Herkese merhabalar.
Merhaba.
Bugün yine farklı bir yerdeyiz.
Evet, farklı bir yerde, sessiz sakin bir yerde. Konumuz da birazcık buranın havasına uygun bir konu olsun, mutluluk. Peki şöyle başlayalım. Mutluluk nedir?
Şunu sorabiliriz kendimize, hayatımızdan ne kadar mutluyuz? Mutluluğun hayatımızdaki anlamı nedir? Neler bizi mutlu eder ya da neler mutsuz eder? Biraz bunların üzerine konuşalım.
Hı hı. Aslında şunu da sormak gerekiyor. Mutluluk yaşanır mı yoksa hatırlanır mı? Çünkü ben hep şunu düşünüyorum. Hep insanlar şunu konuşuyor. O zaman ne kadar mutluydum. İşte küçükken her şey ne kadar daha güzeldi.
Hı hı.
Geçen yıl ne kadar mutluyduk. İnsanlar hep mutluluğu hatırlıyor ama şu an mutluyum gerçekten diyen çok az. Peki gerçekten bu denmeli mi? Yani hep mutlu mu olmalıyız acaba hayatta?
Biraz böyle bir algı da oluşuyor aslında. Sanki her an her şey bizi mutlu etmeliymiş gibi. Ya da mutluluğu her daim yaşamak, hayattaki amacımız mutlu olmak gibi. Ama mutluluğun hayatımızdaki anlamı ve bize bizdeki yaşamdaki sembollerine çok iyi bakmak, değerlendirmek gerekiyor. Çünkü çoğu zaman aslında toplumda bir şeyleri tüketmek, bir şeyleri almak, hep hedefleri gerçekleştirmek sanki mutluluğun bir simgesiymiş gibi e, atfediliyor.
Hı hı.
Ama bunu elde ettikten sonra aslında çok kısa bir an bir doyum yaşıyoruz. Daha sonrasında o aradığımız şey neyse mutluluk diye kavram olarak düşündüğümüz aslında tatmin olmamış olduğumuzu fark ediyoruz.
Hı hı. Hep mutluluk istiyoruz. Diğer duygular hiç bizde olmasın istiyoruz. Yani hiç üzülmeyelim, hiç huzursuz olmayalım, hiç e, kaygı yaşamayalım. Hep mutlu olalım. Ama böyle bir şey yok dünyada.
Hı hı.
Duyguların hepsi bir bütün. Bazılarını alıp bazılarını almamak mümkün değil. O zaman bu duyguları daha bütün olarak yaşamak sanki bizim için en doğrusu ve onlara, hani diğer duygulara, kötü dediğimiz duygulara da kalbimizde bir yer açmak, onları da kabul etmek bence buradaki en doğru şey olabilir.
Kesinlikle. Çünkü bütün duygularımız aslında bizi biz yapan her şey tamamıyla bir bütün olarak değerlendirildiğinde anlamlı.
Ben mesela bazen danışanlarıma şunu sorarım. Der ki benim şu kaygım içinden gitsin, korkum gitsin, huzursuzluğum gitsin. Tamam ama derim ki bu duyguların hepsi birbirine bağlı. Kaygı gidiyor, okey. Huzursuzluk gidiyor, mutsuzluk bu da gidiyor. Ama bunlar giderken aşk da gidiyor, sevgi de gidiyor, şefkatle bağlanma da gidiyor, huzur da gidiyor. Oturduğun bir yerde, sallandığın bir hamakta da keyif alamayacaksın. Hayatta her şey nötr olacak. Bunu ister misin diye soruyorum.
Hı hı.
Çoğu kişi hayır cevabını veriyor. O zaman duyguların bir bütününe bakmak sanki buradaki en doğru şey olmalı.
Peki bu mutluluk algısı bizim hayatımızda neden var? Biraz bunu sorgulayalım mı?
Hı hı.
Mesela sosyal medya ve üzerimizdeki etkisi e, ya da medya genel olarak.
Evet.
E, hepimiz aslında sosyal medyayı çok aktif bir şekilde kullanıyoruz. E, zararları olduğu kadar tabii ki nimetleri de çokça fazla. Ama oradaki yaşamlarımıza şöyle bir bakalım. Bizler de dahil.
Evet.
Paylaştığımız fotoğraflar, videolar, anlar ve anılar hep genelde güzel, Tik içinde mutlu anlardan oluşmuyor mu? Ve bizler başkalarının hesaplarına bakarken, başkalarının hayatlarını izlerken aslında onların ne kadar mutlu, neşeli, güzel, coşkulu hayatlar yaşadıklarını ve kendimizin hayatını sorduğunda ben neden böyle değilim diye bunun eksikliğini yaşıyoruz.
Evet.
Bu ne?
Benim hayatımda niye hiçbir şey yok?
Hı hı.
Ben niye eğlenmiyorum? Benim hayatım niye bu kadar durağan? Niye hiçbir eğlence yok? Niye hiçbir keyif yok? Niye hiçbir mutluluk yok diye kendilerine sorguluyorlar.
Ya da benim hayatımda üzüntüler var, hastalıklar var, zorluklar yaşıyorum. Belki işimle, belki hayatımdaki insanla, belki çocuklarımla. Diğer insanların benim yaşadığım gibi sorunlar yaşamıyor olduğunu düşünebiliyorum. Ama gerçekten acaba orada izlediğimiz yaşamlar gerçeği mi yansıtıyor? Tabii ki hayır.
Şimdi nereye? Şuraya bir tane fotoğraf koyacağım. E, Demir'in bir fotoğrafını koyacağım. Nereye? Hemen herhalde şuralara bir yere gelecek fotoğraf. Gördüğünüz fotoğrafta bizim ufaklık canavar Demir çok mutlu görünecek. Şimdi de o fotoğrafın gelin.
Aslında nasıl çekildiğini, yani perde arkasını izleyelim.
Demir. Demir, Demir.
İşte gördüğümüz gibi aslında buradaki küçük örnek belki de birazcık da bunu esprili bir şekilde anlatmak için kullandık. Hayatta gördüğümüz o küçük kareler, izlediğimiz o küçük kesitler aslında yaşam bütününün adı üstünde sadece ufak bir kesiti. Sadece karelenmiş bir anı. Yani mutluluk içine hapsedilmiş bir duygu e, ya da küçük bir an olarak düşünülmemesi gerekiyor. Aslında yaşamın içinde büyükçe bir yer kaplıyor. Hı hı. Ama biz bunun yaşamdaki izlerde nerelerde yansıdığını kendimiz bulduğumuz anda zaten mutluluğun nasıl bir şey olduğunu anlayabileceğiz.
O zaman ne yapmamız gerekiyor? Yani nasıl mutlu olmamız gerekiyor değil. Hayır. Hayatta anlamlı bir hayat yaşamak için ne yapmamız gerekiyor ona bakalım. Bence birincisi bu sosyal medyada insanların hayatlarının belki günün yirmi dört saatinin bir saniyesine bakarak kendi hayatımızı sorgulamayalım. Çünkü onlar hayatın gerçeği değil, hayatın tamamı değil.
Özellikle yine son yıllarda çok fazla revaçta olan bu toksik mutluluk zehirlenmesi kavramını belki birazcık düşünebiliriz. Hayatımızın her anında e, çok mutluyum, çok enerjiyim, harika bir gün, çok güzel. Evet, motivasyon iyidir ama fazlası da gerçekten adeta bir zehirlenme gibi. Sanki diğer olumsuz duygular hayatımızda hiç olmaması gerekiyormuş gibi bir algı oluşturuyor. Hayır, hepsi benim bir parçam. Kötü de hissedebilirim, keyifsiz de olabilirim, kaygılı da olabilirim. Diğer duygu ve düşüncelerimize yer vereceğiz. Her zaman mutlu olmak zorunda değiliz.
Bir üçüncüsü şu. E, biraz önce dedik ya mutluluk ne zaman? Hep mi geçmişte? Hayır, mutluluk anda. Birazcık anda kalmanız gerekir. Zihin İleriye doğru gider, geriye doğru gider. Hep böyle bir zaman makinesi gibi zihin devamlı hareket halindedir. Ama hayattaki en gerçek an, sana verilmiş en güzel hediye şu andır. O yüzden birazcık anda kalmak, şu anı yaşayabilmek, şu anın tadına varabilmek aslında buranın sırlarından bir tanesi olabilir.
Tabii yaşamda bize keyif veren şeyler nedir? Bunların bir listesini yapmak gerçekten çok faydalı oluyor. Hobilerimiz, bize keyif veren şeyler geçmişte ya da bugün ya da gelecekte. Bunları aslında bir not alabiliriz. Ve bunlara mümkün olduğunca zamanımızda yer açmaya çalışmak, kendimizi keyifli hissetmek, motive, enerjik ve işte mutlu hissetmek için gerçekten çok faydalı olacaktır.
Hı hı.
Yapmaya çalışalım. E, çünkü gerçekten hayat bir koşturma, hızla akıp giden bir nehir ve asla tekrar yerine gelmeyecek. Dolayısıyla o zaman içerisinde Uğur'un da dediği gibi anı yaşamak, keyif aldığımız ve sevdiğimiz şeylere yer açmak, bunu beklemek gerçekten çok yersiz olacaktır. Bunu biz mücadele ederek, biz üstüne giderek yapacağız.
Not almak demişken bir de aklıma şu geldi. E, ta Sokrates'ten beri var olan bir şey şudur. Hayat senin algıladığın kadardır. Nereden bakıyorsun hayata, hayatın o tarafını görebilirsin. Şöyle bir şey yapabilirsiniz aslında. Sizin hayata karşı bakış açınızı değiştirmek için. Her akşam yatmadan önce güzel şeyler günlüğü tutun. Bugün güzel neler oldu yaşamımda? Yani hayatın biraz da diğer tarafından bakmayı öğrenin. Her zaman kötü taraftan değil, diğer taraftan da baktığınızda hayatın keyfini çok daha rahat görebileceksiniz.
Evet, kısaca mutluluk hayatımızda nedir, nasıl yer alabilir, her an mutlu olabilir miyiz ve gerçekten mutlu olduğunu düşündüğümüz insanlar her daim sürekli mutlular mı acaba? Bunlar üzerine konuşmaya çalıştık bugün.
Evet. Hayatınızda tüm duygulara yer açtığınız, sadece mutlu olmaya değil, hayatı anlamlı yaşamaya baktığınız güzel günleriniz olsun.
Keyifli günlere.
Hoşça kalın.